Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz. İktidarın başarısız politikaları halkımızı günden güne yoksullaştırmış ve umutsuzlaştırmıştır. İşte bu nedenledir ki ilk günden itibaren önce insan, önce liyakat, önce adalet, önce eşitlik, önce özgürlük diye başlayan İyiler Hareketi bugün gençlerimizin, kadınlarımızın, işçilerimizin, memurlarımızın, emeklilerimizin umudu olmuştur. Yine kimse endişe etmesin ki bu karanlıktan yine asil Türk milleti çıkmayı bilecektir. Yine bu karanlıktan dün nasıl Mustafa Kemaller çıktıysa bugün de iyiler çıkacak. Yine memleket, yine memleket, gök masmavi, dal yemyeşil, tarla sapsarı olacak. Tıpkı Cahit Sıtkı Tarancı'nın dediği gibi yaşamak, sevmek gibi gönülden olacak, olursa bir şikayet o da ölümden olacak. Değerli arkadaşlarım, inanın çok az kaldı. Hak ettiğimiz masmavi yarınlara çok az kaldı. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.